H D P bu süreçte oynayacağı rolün çok büyük olduğunu düşünüyorum. Bunca saldırıya rağmen e, üç büyük kentte evet bugün e, start verilecek. Dolayısıyla e, halkımızın bence referanduma hayır diyeceği konusunda hiç en küçük bir şeyim yok, şüphem yok. E, çok akılla yürütebildi, üretebildikleri bir süreç değil. E, yani giderek büyük bir yıkıma dönüşüyor. Evetle birlikte bu yıkımın derinleşeceği kesin. Yani herkesin birleştiği ortak nokta bu. Evet, ülke olarak bir uçurumun başında ama uçurumdan düşmesini sağlayacak olan bir kararlaşma olacak. Evet, mutlaka bu düşmeyi derinleştirir. Ama hayır her şeyi kurtaracak diye bir şeyimiz de yok, ütopyamız yok. Ama sonuçta Türkiye halkları e, bu süreci tersine dönüştürebilmeli. Bu referandumda ortaya koyacakları tavırla e, dolayısıyla Türkiye'ye bir şans tanıyabilirler. E, bunu yapmalıyız bence. Bu ülkede birlikte yaşıyoruz halklar olarak. Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Lazıyla, e, Alevisi, Sünnisi, bütün halklar e, onların beklentisi var. Bu beklenti işte Haziran seçimlerinde daha özgürlükçü, daha demokratik bir Türkiye'ydi. Maalesef olmadı. E, ama umudumuzu yitirmemizin de bir anlamı yok. Milletvekilleri cezaevindedir, eş başkanları cezaevinde, belediye başkanları görevlerinden alınıyor. Bölgede özellikle son son beş yılda, on yıldaki bütün kazanımlar bir şekilde gasp ediliyor, yok ediliyor. E, görülmemiş bir saldırganlıkla. Çünkü Türkiye tarihine baktığımızda hiçbir darbe sürecinde bu kadar pervasızlık olmamıştı. Çok pervasızca davranıyorlar ama aynı zamanda çok akılsızca bir e, e, yönetim anlayışı, bir dayatma iç, iç, e, gösteriyorlar. Buna hayır demeliyiz. Evet, bütün bu olan biten, bütün bu çirkefliklere, bütün bu zalimane gelişmeler karşısında tek bir seçeneğimiz var. Güçlü bir hayırdır ama hayrımızı sokaklara taşımalıyız. Mart geliyor, Newroz. Dolayısıyla Newroz'da bence bu hayır çıkışımızı alanlara, meydanlara taşımalıyız. Ee, sarılabileceğimiz tek şey bu, tek değer bu.